Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Yalı Çapkını'nın yıldızı Afra Saraçoğlu'nun dün akşamki ödül töreninden yepyeni muhteşem görüntülerini getirdim. Dün akşam muhteşem bir ödül töreninde ödül alan Afra Saraçoğlu sahnede gözyaşlarını tutamadı. Annesine teşekkür ederken gözyaşlarına boğuldu. Sonrasında ise arkadaşlarıyla birlikte ödül aldı. Bunların içinde Gökçe Bahadır, İlker Kaleli gibi ünlü isimler de vardı. İşte sizler için ödül töreninden olan en özel görüntüler videomuzda bulunmaktadır arkadaşlar. Afra Saraçoğlu'nun annesiyle olan görüntüleri de sosyal medyada beğeni topladı. Gün boyu eğlenen güzeller güzeli oyuncumuza ödül töreninin gecesinde doğum günü sürprizi yaptılar. Arkadaşları ve yönetmeni tarafından doğum günü sürprizi yapılan Afra Saraçoğlu çok mutlu oldu. Pastasını üfleyerek mutlu anlarını sosyal medya hesaplarından paylaştılar. Geceye kırmızı elbisesiyle damga vuran güzeller güzeli oyuncumuz gece sonunda elbisesini değişti. İşte sizler için bu tatlı görüntüleri de hemen videomuza ekledik. Tabii ki herkes Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'i birlikte ödül almalarını isterdi. Fakat şimdiye kadar böyle bir ödül töreni olmadı. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayın.